O tuğlaları kimin için taşıdığını söyle bana. Tanrı için mi? Cevap bu mu? Tanrı mı? Bak ne diyeceğim. Sana Tanrı hakkında içeriden biri olarak bilgi verebilirim. Tanrı izlemeyi sever. Oyun oynamayı sever. Bunu bir düşün. İnsanoğluna verdiği içgüdüleridir. İşte sana verdiği bu sıra dışı hediyedir. Peki ya sonra ne yapar ha? Ne yapar? Yemin ediyorum kendi eğlencesi için ve kendi özel kozmik çekim hataları için kuralları iki taraflı olarak koyar. Bu belki de en büyük hiledir. Bak ama sakın dokunma. Dokun ama tadına bakma. Tadına bak ama yutma. <laughs> Sen bir o bacağına bir bu bacağına zıplarken o ne yapıyor olur? Orada durur ve lanet olası göbeği çatlayana kadar güler. Tam bir vurdum duymaz, tam bir sadisttir. O senin hiç görmediğin ev sahibindir. Ona mı tapacağım? Asla!
Cennette köle olmaktansa cehennemde kral olurum. Söylediğim bu mu?
Neden olmasın? Ben her şeyin başladığı o günden beri burada insanlığı ilgilendiren her şeye burnumu sokuyorum. İnsanoğlunun hissettiği her heyecan, her tat için ben ilham kaynağı oldum. İsteklerini her zaman önemsedim ve onları asla yargılamadım ben. Neden? Çünkü bütün eksik yönlerine rağmen insanoğlunu asla reddetmedim. Ben bir insan dostuyum. Ben hümanistim. Belki de son hümanistim.